Çilek gel buraya. Çilekli lollipop seversin aşkım.
Lazım. Aha mum.
Çilek. Erkek sen zıpla.
Oo kardeşim şimdi yapıyorsun.
Kız sen otur.
Stadyuma bekliyorum kanka seni.
Lan erkek lan bu. Basket lan.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Kardeşim birinden mumya aldım, onu stadyuma çağırıyorum. Ve öpücükleşiyoruz şu an.
Hayda. Kral.
Ben bunu nasıl vuracağım ya?
Erkek.
Yarım saat. Aha bu adam işte bu. Take a leader bilmem bir şey.
Bu mu?
He.
Adını aldım kardeşim. Sen rahat ol. Ölüm listesine aldım oğlum adını.
Ondan vuracağım.
O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesi.
Hadi bakayım.
Ananı satayım, kaç kişi geliyor?
Aha. Oo bayağı gelen var. Bayağı gelen var.
Sağ mı sol mu bak? Sağ mı sol mu onu söyle.
En üst taraf, en üst taraf.
Tamam sol yani.
Tabii efendim.
Ha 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 orada bir şey gördüm.
Al onu, al onu. Vur o adamları, yok et.
Uzi.
Yok et onu. Adam karşıda.
Nerede oğlum?
Karşıda bak bak bak.
Marked a location. Enemy down.
Helalsin oğlum. Aldım bir.
Ek bina var, ek bina var. Yo aynen ek bina da var.
Altımızda var. Çilek lan bu.
Enemy. Enemy down.
Çilek.
Helalsin.
Ananı satayım, vurma beni.
Enemy down.
Helalsin oğlum.
Öldü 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 öldü. Benim baydığım kaldı.
Aşağı iniyorum hemen. Diğer taraf var aga. Aynen taraf.
Aynen bir ek bina var.
Bir adam var. Oo. Abi diyorum ben bizim mekana gelmeyin bak.
Burada bir yerde.
Odada, sol oda, sol oda, sol oda.
Enemy.
Ulan ne oluyor?
Enemy down.
Gel.
Beni geri attı buraya. Manyak mısın oyun ya?
<laughs> Light işte kardeşim.
Çıkmıştım ben bu odadan.
<laughs> Benim yüzümden girmiş olma ihtimali kaç acaba?
Ya yok oğlum şeyin Uzi'nin bug'ı ya. Reload bug'ı var ya.
Ha, Uzi'den mi? Doğru. Oğlum sıralamaya da bak var. Ben sıralamada falan adam gelse hiç haberim olmayacak. Arkadaşlar eğer sıralamada falan adam vurursak yorumlara yazın da başlığı değiştireyim.
Allah benim de.
<laughs> Bir ara Sanhok'ta oluyor.
Vallahi ya. O ne lan?
Ananı satayım, ananı satayım. Gel, gel şimdi bakalım. Hayırdır sen?
Enemy. Enemy. Enemy down.
Oğlum bir an onu baydı sandım.
Vurdun mu ona?
He. Yakın var, yakın var, yakın var.
Adam var önünde.
Enemy down.
Oh, oh, oh.
Ananı avradım, aman diyeyim aman diyeyim aman diyeyim.
Oğlum iki tane mumya bulduk arkadaşlar. Şu an tek rakibimiz kendimiz.
Vallahi ya. Çok yakına durma. Ha orada fight diyor bunlar.
Aa bunlar... Burada duracağım.
Gördüm dışarıda.
Vur onu. Bomba çekmiş.
Enemy. Enemy down.
Odama bak anasını satayım.
Helal. Döndük vurdum lan sana.
Öyle yaptı. Ve bayağı da vurdu ha.
Duydum şu kahverengi de.
Oğlum, adam çıktı kanka. Anasını satayım. Bu evde de var. Bomba çekeceğim ben.
Girek mi buna? Tamam çek.
Bir sonrakine merdiven bekliyor büyük ihtimal. Birinci kattan. Anasını satayım arkanda.
Enemy.
Kan çıkıyor, kan çıkıyor.
Enemy down.
Aldım. Başkası geldi.
Güzel kız, anladım abi. Takım geldi.
Bir sonrakisi var.
Enemy. Enemy down.
Hayır ya.
Ya arkam sıkıyor ya. Abi arkada takım varmış, şaka mı bu?
Enemy down.
Arka geliyor kanka, dikkat et.
Şu mermiyi değiştirebilirsem.
Rushlıyorlar. Geldi, öldüm ben ya.
Enemy. Enemy down.
Aldı onu, aldı onu.
Hayır oğlum sen ölmeyecektin ya.
Aldın mı lan? Ha helal.
Aldım da.
Ya oğlum ya. O adam vurmaya giderken arkası da vurdu bir anda.
Bir anda orayı unuttum mu? Ben ona göre oynuyordum da.
Ben unuttum valla.
Enemy down.
Neyse oğlum.
Hep öyle işin.
Bu maç iyiydi.
Ölmesine iyiydi. Ölmesen iyiydi.
Aha araba geliyor, araba geliyor.
Ananı satayım. Vallahi durdu. Tam sana geçeyim mi?
Geç geç. Ya karşı sen tek halledersin. İzle şimdi hadi şov yap da izleyelim.
Tabii efendim.
Düştü o.
Ne? Kaçıyor ya.
Enemy.
Oğlum nasıl patlamıyorlar lan?
O bir canı var.
Patladı.
Enemy down.
Sen nesin ya?
Selamünaleyküm.
Enemy. Enemy down.
Aa,
Enemy down.
Sen nesin ya?
kimler varmış burada?
Al işte.
Kimler varmış burada? Oğlum o bombalarıma patlamaları lazımdı başta.
Dur. Restorana biri düştü lan. Statta adamlar var.
Oyna. Onları ya şimdi...
Statta nasıl oynayacaksın alan dışı?
Gerçi doğru, iyi denk kral, oraya oynanmaz. En büyük korkum anasını satayım. Arabada giderken bir şey AVM falan yemek.
Arbalet demiştim abi. Ben de arbalet challenge yapıyordum.
Oğlum o çok iyiydi. Tam onu diyecektim. <laughs>
Abi arbalet challenge yaparken arabada arbalet dedim ya. Aşırı ilginç bir şey. Aha ölüyorsun.
Ama cidden güzel vurdu ya seni. Oğlum kaysana. Temiz herhalde. Sabahtan beri vuramadı bir tane.
Bomban yok mu lan bomban?
Baktım da yok.
Enemy. Enemy down.
Helal.
Ananı satayım.
S12'si var.
S12'si var.
S12'si var.
Oğlum oynanmaz ki buna ya.
Merdiven çok dar oğlum. Direkt kafana yersin S12.
Yani.
Hani adamı kaçırma şansı yok.
Nasıl ölmedi lan ona? Nasıl sıkmıyorlar lan? Hangisinin benzini vardı birader?
Yine onlar alan derdinde.
Ananı satayım.
Onu avradı. O ne?
Hayır ya.
Oğlum onların ne işi var orada?
<laughs> Aklım ucundan bile geçmedi oradan olacağı.
Lan
Enemy down.
Ağlama hadi oyna.
Hayırdır baba, nereye çağırıyorsunuz?
Karım. Stadyuma kanka, stadyuma.
ya birader bir sus da satma gel işte ya. Sus tamam. Gel satma.
La.
Tam sövüyor la.
<laughs> Adamı kızdırdın ya. Adamı kızdırdın. Hiç yakışıyor böyle. Oğlum stadyum her zaman burasını almak daha iyi ya.
Yani bak silahlar çıktı bak.
Bir Allah'ın kulu geldi.
Alayım.
Enemy.
Oha 2'ye çarpı body'si var, öldü o.
Oo ben çalayım o zaman.
Hayır. <laughs> Oğlum arkadan sıkıyor biri. Asım lan bu.
Enemy down.
Ha ha.
Ya hayır ya.
Oğlum harbiden alsın lan bu.
<laughs>
Enemy.
Bir canı var.
Bir canım var.
Enemy. Enemy down.
Bak işte.
Zınk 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 zınk.
Ne yapıyor la orada tek başına?
<laughs> TikToker. Haydır kardeşim sen burada he, büyüdüğünde rank kasıyorsun.
Bizim olduğumuz yerde rank mı kasılır ya?
Ya abi, bizim oğlum başta eksi yemişsiniz demektir. Yani bunun bir kurtuluşu yok, anlatabiliyor muyum?
Tabii efendim. Tabii efendim.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Biz bir iki dakika bir şeye bakmaya geldik ama. Ne çıktı?
Ya şarjör yok ya.
Haydi. Bende var mı? Bende de yok.
Ya alacağım ya.
Allah'ın al. Rukiye Güler kullanıyor.
Canım çekti.
Bak Jero'ya bak Jero.
Bilemedim, bilemedim, bilemedim.
Ananı satayım. Araba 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 araba. Vur onu. Vur. Ananı satayım.
Oğlum var ya.
Ya birader ya.
İşte gacı lan bunların.
<laughs> İkisi de mi? Hemen öpücük, hemen öpücük.
He.
Öpücük. Abi MK var gerçi. O son ikiler var bak. Sen bayamazsan ölürüz.
Abi 20'ye 20 mermim var.
Aha aha vur onu vur onu vur onu vur onu vur onu.
Vurayım mı?
Vur lan.
Enemy. Enemy down.
S12 var kanka.
Gacı bu, gacı vurma, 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 vurma. Vurma, vurma.
Kanka takım arkadaşın S12 var.
Takım olalım, takım olalım, takım olalım, takım olalım.
Lan bu benim tanıdığım, ben bunu.
Umut çocuğu.
Ya takım olacaktık ya. Takım olacak ya.
<laughs> Gacı bir şeyler dedi ama anlamadım.
Ya bak Elina sen bunu oynama, oynama. Sen bu kolsuz oynama.
Lan Elina mı? Oğlum Elina bir tanıdık geldi bana.
Oğlum o mu lan?
Lan. Ananı satayım.
Enemy down.
Bu da bot.
Vurmuştum da kan çıktı.
Enemy. Enemy down.
Gerçek var lan. Kanka evin içinde gerçek var. S12 de var.
Enemy down.
Alıyorum abi ben de önden.
Enemy.
Onun avradını, onun avradını.
Hayır hayır hayır. <laughs> Kanka. <laughs> Yapma yapma.
Şakaydı.
Geldi mi o? Atladı aşağıya.
Enemy. Enemy down.
Bak adam profesyonel son gücü bir de ya. Tek tek falan sıkıyor hani böyle.
Harbiden profesyonel lan bu.
<laughs> Adam artık kitabına yazmış.
Oğlum bu harbi profesyonel.
<laughs> Millet tarar bu bir de tek tek sıkıyor anasını satayım. Şey yapıyor yani. Allah Allah.
Kaçırmaya bir de hiç. Kanfur Abdullah.
Abdullah.
Ne adamsın lan.
Adam.
Gerçek bir oyuncu. Aha zıplıyor zıplıyor dur.
Aha burada burada.
Selamünaleyküm. Lan nereye gidiyorsun? Gel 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 ya. Ne yapıyorsun ya? Alo. Alo.
S12 var kanka. Birader, you are why don't why S12 ha?
Lan ya Türkse, ya Türkse, ya Türkse ha değilmiş.
Ha? Ha?
Lan sen bunun Arap olduğunu nereden biliyorsun abi?
Ya Türk olur mu ya?
Bu nasıl bir anten?
<laughs> Kardeşim. Abi Türk olma ihtimali var mı ya? Bir Türk S12K kullanır mı kardeşim? Buradan anlayacaksın. Anasını satayım adam mı ya?
Gelen var, gelen var, gelen var.
Bir de ve sarılı kıyafeti vardı kardeşim. Bu demek oluyor ki oyuncu.
Oğlum sıksana silah manyak.
Adama yaşama şansı veren bir berber görüyoruz.
Enemy down.
Biri gitti.
Oo adam dönüp vurdu lan.
Enemy down.
Biri gitti.
Helalsin oğlum. Adam burada oynuyorum ben.
Kanka balkonda, balkonda.
Enemy.
Lan aşağı düştüm ya.
Biraz vurdum.
Burada da var, burada da var.
<laughs> Yele yok kanka. Nerede de var? Oradakinin birini baydım, kaldıracak onu.
Kaldırıyor burada.
Dikkat et.
Pompalısı varsa öldürürüm.
Alma o zaman. Nereden? Hayır, oha.
Hayır ya. Sorun yok, vurdum biraz. Fişleyemez. Merdende.
Baydan öyle bir yok. Gel. Dürbün mü açtın?
Oynayacak bu arada. Atlayabilir.
Gerçi.
Atladı. Aldım ikisini, ikisini de aldım. Diğerinin canı yoktu zaten.
Mermi yok. Mermi değişti.
Aşağı atladı, geliyor. Tamam öldü o.
Gelemiyor. Başkası geliyor. Geliyor mu?
Kanka. Geliyor.
Kanka seni kaldırırsam bir sıkıntı değil. Bir dakika sakin ol.
Tamam içeri girmiyor, loot yapıyor.
Yok haberi.
Haberi yok bizden.
Sen can bas, bas ben onu aldım. Ananı. Can bas, can boş ver. Sen can bas, boş ver beni.
Hayır ya. Finish diyor mu?
Hayır hayır sen canını bas kanka, boş ver beni. Önce can.
Basıyorum.
Geliyor.
Reload atacağım daha.
Gelmiyor. Ama adını. Sakin oyna sen. Geldi. Helalsin. Sol tarafta. Diğer çatı.
Bot mu la bu?
Bu adam sıkıntılı ya.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Enemy down.
Ne oluyor abi?
Ananı zaten bota öleceğim. Adamsın. Oğlum neydi lan böyle?
Oğlum çok karıştı kafam.
Vallahi lan. <laughs> Helal helal.
Hangisi gerçek hangisi bot anlayamıyorum. Doğru.
Adam var lan. Vallahi da adam var. Ömer açmışsın. Ananı satayım. Oha verdi. Onu satayım kan çıkıyor. Helal.
İşte oğlum benim mic kapalı. Nerede la diğeri? Geliyor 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 geliyor.
Ananı satayım sakın bayılma.
Enemy. Enemy down.
Ya bunlar hayırdır ya.
Of helalsin oğlum. Helalsin oğlum. Helalsin aslanım.
Bunlar şekil.
Helal lan. Helal lan sana.
Bazıları açık.
Gençler ne olur adam varsa ilk önce Ömer'i sıksın.
Bot.
Oğlum bana sıkarsa duruyor araba direkt.
<laughs> Doğru.
Aha.
Ananı satayım. Reis beni vurma, beni vurma.
Sana mı dedi be?
Ananı satayım, adam var.
Adam var, adam var, adam var.
RPG'si var, RPG'si var.
Lan yanlışlıkla izle.
<gasps> Allah'tan ezdim var ya. Allah'ım o <laughs> yanlışlıkla ezdim var ya, iyi ki.
RPG'si var. Oğlum harbiden lan. Var ya çok fena giderdik. Çok fena giderdik.
Oğlum RPG'miz yok mu lan bizim orada?
Ben basıyorum.
Hemen ben 2 dakika bir şey yapabilir miyim?
Dene dene dene. Al mermisini atıyorum. 4x atıyorum al.
Nerede bana? Arkadaşlar kusuruma bakmayın.
Bay onu ya. Ya no kusurum yok.
Bu ya bugünkü yaptıklarım bundan sonra yapacaklarımın teminatıdır. Saygılarımla Bay Doğan.
Düştü o, düştü o. Nereye gitti oğlum abi?
Ananı satayım, ne yaptım biliyor musun? Bir kapıdan soktum, diğer kapıdan çıktı kanka.
Nasıl becerdin oğlum? Ben bir bayılayım kanka, kask atayım önce.
Kanka bu soktuğum beni trollüyor. Atıyorum dışarı çıkıyor bak.
Adam dalga mı geçiyor seninle?
Evet.
Mermi harcattırıyor oğlum adam sana. Abi öldü o adam bu arada.
Enemy down.
Hadi bakayım.
Ya kardeşim oyna ya.
Bas bas bas.
Oyna ya. Adam ne sövüyor ama sana.
<laughs> Arkadaşlar yaptıklarım yapacaklarım teminattır kardeşim.
Allah kahretsin.
Allah'ım beni kör et, kör!
<laughs>
Enemy down.
Helal.
Tamam tamam.
Helal helal.
Öldü öldü öldü.
Allah. Red Zone'dayız kardeşim.
Ben pişman değilim.
Şu an. Aha adam araba solda. Vurdum.
Vurdun onu, vurdun onu. Gireyim şeyine.
İzle. Nereye gitti oğlum bu?
Redstone'a mı sokuyor? Sen nesin ya?
Oha vurdum lan. Selamünaleyküm.
Enemy down.
Helalsin be.
Öldüler. Yanlışlıkla vurdum.
TikTok'a çıktı gibi hissettim burayı.
<laughs> Öyle mi oldu bilmiyorum. Bakmak lazım.
Yani bir hissettim.
31 mermi kalmış arkadaşlar. Kalan mermi sayıma bakmayın.
Araba geliyor. Tank mı geliyor? Bir şey geliyor.
Kanka içinde iki kişi var kanka.
Tank geliyor.
<laughs> Kanka kaç anas.
Kaç.
Reis bizi de alırsanız affederiz sizi. Kanka bomba attım sen.
Beni almadın. Beni almadın.
Kanka gözünün yağını seven bir uzak dur bizden ya. Kanka 2 dakika 8x'in hassasiyetini yükseltmem lazım.
Yattım buraya bekliyorum.
Tank orada durmuş kanka.
Onlar o zaman fightlayacak.
Arabamızı hazırlarız. Hiç sıkıntı değil. Ama onlar girmedi birbirine. Niye girmedi birbirine? Takım mı oldunuz lan?
Sen vur oradan AVM'yle. Ben <laughs> DP'li yattım bekliyorum.
<laughs> Victor. Ananı satayım. Ananı satayım.
Ananı avradı. O fight ne fight'ı?
Ne oluyor?
Gir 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 gir.
<laughs> Yanlış arabayı aldım.
Ya şimdi ya hiç.
Bas.
Ya şimdi ya hiç. Ya öldü oğlum ya.
Bitirdi oğlum, bitirdi.
Bombaladık kanka.
<laughs> Adam profesyonel S12 var kanka, 3 tane.
Var mı bombam? 3 tane. Anılar da buraya bakıyor.
Çektim kanka bir tane, rahat ol.
Kankam bindi o ya. Yanımıza durursa öldük.
Vallahi da öyle yap. Kaçıyor lan.
Duydum burada.
Kanka bu temiz değildir ha.
Kanka çok kötü yerde durmuş olma ihtimali kaç?
Ha burada durmak mantıklı mıydı?
Sola. Hayır hayır hayır, kaç kanka, gelsene.
Yine değildi.
<laughs> Sol arkada var anasını satayım.
Mantarda
Anasını satayım. Hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır hayır ölmedik ölmedik ölmedik.
Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Anasını satayım bomba.
Ya öldük şuradan.
Kardeşim anasını satayım. Allah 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 Allah.
Enemy. Enemy down.
Sen kime sıkıyorsun kardeşim ya?
Sen nesin ya? Erkek ya.
Son bir son.
Helal lan. Helal lan sana.
Kanka bombayı. Çek vur ebesini.
Anı satayım suya düştüm.
Enemy down.
Aa öldüm lan.
<laughs> Kral ya.
Nasıl öldü lan?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu kadar açıklama kısmına bulabilirsiniz. Saygılar.
Vallahi kullanıyor abi.
Dükkana dikkat.